Betamax Video'dan herkese merhaba. Bu hafta yine Retroville ve Betamax Video Collaboration'la sizlerleyiz sevgili dostum Fatih Yürür'le beraber.
Merhabalar dostlar.
Çok büyük bir bilim kurgu klasiği olan ve bence değeri bilinmemiş bir film olan The Running Man 1987 yapımı The Running Man filmi üzerine konuşacağız. Sen ne düşünüyorsun bu film hakkında dostum?
Öncelikle ben ne düşünüyorum? Ben şöyle bir defa zamanın ilerisinde olduğu geyiğini ben de yapacağım.
Evet.
Running Man söz konusu olduğunda herkeste bir şey vardır. Zamanın çok çok ilerisinde bir hikaye, zamanın çok çok ilerisinde bir film diye. Zamanın çok çok ilerisinde olması sadece öngörülen, yani izleyiciye sunulan konuyla alakalı değil. Aslında fütüristik tasarımlarıyla, renkleriyle, kostümleriyle de bugünün seyircisine de çok rahat bir şekilde hitap edebilecek bir film.
Evet.
Çünkü genellikle biliyorsun 80'lerde başyapıt olarak kabul ettiğimiz ya da kült olarak kabul ettiğimiz bazı yapımlarda şu vardır. Bugün sanki biraz yorulmuş, biraz eskimiş diye bir eleştirilir bu filmler.
Evet.
Running Man'de de bunu kısmen görüyoruz. Özellikle hani teknik tarafta görüyoruz ama dekor tarafında, sanat işçiliği tarafında bence hali hazırda bugünün izleyicisini de yakalayabilecek. Hatta geçenlerde Netflix için yapılmış güzel bir yorum vardı. Hani Total Recall'u koymuş Netflix. <laughs> Yeni jenerasyon izleyicinin tanışması için muhteşem bir fırsat.
Evet. Tabii.
Ve bir çağrı da şey aslında Running Man çünkü çok az gösterildi biliyorsun televizyonlarda.
Kesinlikle.
Çok bizim jenerasyon için bile çok fazla tanınır ve görünür bir yapım değil.
Kesinlikle. Değildi. Evet.
Yeni jenerasyon için tekrar keşfedilmesi o açıdan bence çok değerli olur diye düşünüyorum ben de şahsen.
Kesinlikle. Televizyonlarda çok gösterilmedi dediğin gibi aynen. 1992 90, evet 92 yıllarında Star 1'de gösterilmiş. Ben bunu daha sonraki yayın akış dergilerinden öğrendim. Ben ise ilk defa 1994 yılında Show TV'nin Şubat ayında yapmış olduğu bir gösterimde izledim. 1994 Şubat ayı. Ondan sonra 2008 yılına kadar hiç izlemedim. 2008 yılında TV8 yayınlamıştı. Meğerse 1994 ve 1994 ile 2008 yılları arasında bir de 96 yılında yine Show TV yayınlamış. O yayını kaçırdım ben, izleyemedim. Video kaseti vardı bende. Show TV'de izledikten sonra video kasetini almıştım. Bu arada evet bu da Bu da Show TV'den alınmış bir kopya.
Ürününüzü
Yani Show TV kopyası. Bu özel kapak tasarımına sahip bir kaset.
Bizzat senin tarafından tasarlandı.
Show TV'nin yapmış olduğu en iyi dublaj bu arada. Çok güzel bir dublaj. Bu Running Man'in o dönem gerçeğe yakın, yani orijinal dublajına yakın en yakın dublaj. Orijinalle yakın dublaj olarak yapılmış. İçinde sansür falan yok. Herhangi bir sansür yok ve kelimeler gayet doğru çevrilmiş. Running Man filmi Show TV versiyonu. Onu yayınladıktan sonra işte video kasetini aldım. Video kasetten izledim birkaç defa. Bence senin dediğin gibi değeri anlaşılmamış bir film yani. Evet. Hani klasik bir laf olabilir ama gerçekten değeri anlaşılmamış. Bence Arnold Schwarzenegger filmografisinde de çok önemli bir yere sahip. Film Predator'la aynı sene çekiliyor. Daha doğrusu Predator'la aynı sene gösterime girecek. Fakat Predator biraz daha büyük bütçeli bir film olduğu için Haziran ayında Predator gösterime sokuluyor ve bu 4 ay geriye atılıyor.
Atılıyor.
Yani Temmuz'da girmesi planlanırken Kasım 1987 yılında gösterime giriyor.
Daha oradan başlıyor yani üvey evlat muamelesi görmeye.
Evet, talihsizliği oradan başlıyor. Aynen öyle.
<laughs> Yani.
Filmin yönetmeni de Paul Glaser. Arnold Schwarzenegger bu filmin yönetmenliğini James Cameron gibi usta bir ismin yapmasını istiyormuş. Paul Glaser Arnold'u biraz da korkutmuş. Yani bu filmi başaramaz, yapamaz, bilim kurgu deneyimi yok diye. Çünkü daha önce TV şovları yönetmiş bir yönetmen.
Evet.
Ama adam son derece iyi bir şekilde bir iş çıkarmış ve filmi de güzel bir şekilde yönetmiş. Arnold da ondan memnun kalmıştı tabii.
Zaten televizyon dünyasından gelmesi aslında doğru bir seçenek. Yani bütün o televizyondaki o hani o çirkin medya dinamiklerinin şeyini çözmüş, <laughs> şifresini çözmüş bir adama teslim edilmesi.
Kesinlikle.
Bu şey gibi işte Joker filmini aslında komedi filmleri yönetmiş bir adama teslim etmeleri gibi bir durum var ortada.
Kesinlikle. Aynen.
O yüzden televizyon dünyasından gelmiş olan bir adam için tabii ki filmografik açıdan bazı korkuları olmuştur Arnold'un ve yapımcıların.
Arnold'un tabii. Çünkü daha önce büyük bütçeli filmlerde çalışmış. Terminator gibi, Conan gibi yani.
Evet. Evet. Ve şey yani gerçekten bir starlaşma yolunda da kendi taşlarını düzgün dizen ve o dönemki işleri aslında Arnold'un en top işleri işte Terminator'lar, Predator'lar bir taraftan, Total Recall bir taraftan ki ben bunu aslında konsept olarak da birazcık Total Recall'a daha yakın buluyorum.
Evet. Tabii. Benzer. Evet.
Hani o hani medya manipülasyonu ya da reklamcılıkla işte bazı dinamiklerle üzerinde oynama fikirleri sanki böyle birazcık birbiriyle paslaşıyormuş gibi geldi.
Kesinlikle. Çok benziyor.
Bu arada tabii şunu da eklemek lazım. Bu Stephen King'in Richard Bachman adıyla, Richard Bachman mahlasıyla yazmış olduğu bir kitap. 82 yılında yazıyor kendisi bu kitabı.
82'de evet.
Bizde de yine 80'li yılların sonunda bir, ikinci olarak da yine galiba filmin bizdeki gösterim tarihlerinden biri olan 92'de iki baskı olarak altın kitaplarda Azrail Koşuyor adıyla basıldı.
Evet.
İki tane hikaye vardır orada. Bir tanesi Running Man, filmimize de adını veren. Diğeri de The Long Walk.
Evet.
Orada da birazcık aslında şey, bu da trivial bilgi olarak verelim.
Sineklerin tanrısı gibi, yani çocukların uygulayacağı şiddetin normalleşmesi üzerine aslında çok bence çarpıcı bir kitap ve Stephen King bu iki kitap dışında bir bilim kurgu yazmadı galiba.
Çok önemli tabii. Stephen King'i genelde biz korku filmlerinden hatırlıyoruz. İşte Pet Sematary, buna benzer başka Geldiler vesaire gibi kitaplar vardı.
Evet. Pet Sematary geri geldi.
Tabii.
Çok fazla. Bizde de biliyoruz.
Çok var. Biz hep korkuyla biliyorduk da bilim kurgu olarak ilk defa ben Running Man'de gördüm. Ve nickname kullandığını da daha sonraki yıllarda öğrendik.
Evet. Hı hı. Tabii.
Evet, yoksa hiç bilemezdik de belki de açıklamasaydı.
Nickname kullandığını şöyle öğrenmiş olabiliriz. Biz Running Man'i televizyonda izlediğimiz dönemde ben Azrail Koşuyor'u da okudum.
Ha evet.
Ama
Ulan bu kitap o kitap.
kitap ve film o kadar tabii birbirinden farklı, yani bambaşka dünyalarda.
<laughs> Farklı tabii.
Orada işte çocuğunu kurtarmaya çalışan bir baba giriyordu bu şeylere, yarışlara.
Evet.
Burada tabii ki olay çok fazla, yani hikaye aslında şey de diyemiyorum, tam olarak roman da diyemiyorum. Novelladan bir tık belki fazla. Bize sunduğu şey yine oyunlar var ama bir babanın hikayesi vardı orada.
Evet.
Çocuğunu kurtarmak için cefakar baba hikayesi vardı. <laughs> Fakat burada işte birazcık daha tam bir distopya mantığına uygun fütüristik tasarımlar ve 80'li yılların bütün o şeyini gördüğümüz aslında bir preslenmiş bir dünya var karşımızda.
Tabii.
O yüzden çok değerli. Yani bir 80'ler bilim kurgu özeti gibidir Running Man bizim için.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hatta bence romanı mutlaka okunması gerekiyor. Çünkü romanda filmde kullanılmayan birçok sahne de var. Yani onu kendi zihninizde hayal edip de o romanda okuduğunuz zaman kendi filminizi kendi çekmiş gibi oluyorsunuz. Romanı da buradan size tavsiye ediyoruz ve
Roman da yok bu arada piyasada.
piyasada yok. Tabii nadir kitaplar, yani nadir derken ender kitaplar arasına düştü yani artık o şekil.
Yok. Yani evet. Tabii ben nadir kitapta da var bu arada ama yani
Evet. <laughs> Yani siteden bahsetmedim aslında.
dağılmış tasarımları da 100 lira 150 lira arasında gidiyor.
Çok çok acayip uçtu.
Yeni bir baskısı yapılmadı çok uzun zamandır diye biliyorum.
Yapılmadı hayır. Ben de öyle biliyorum. Aynen.
Ama bulabiliyorsanız, bulan varsa, çünkü bazıları da şey diyor işte ben aldım attım <laughs> kenara okumadım falan.
Ya tabii yani o çok değerli bence tabii.
Okunması da gereken bir...
Ve Stephen King'in de nickname'le yazmış olduğu bir kitap olarak bence daha da değeri artıyor yani.
O arada nickname'le yazılan kitaplar da Bachman Publishers adında. Aslında Stephen King bu kitapların hepsini kendi mi yazıyor yoksa hayalet yazarları mı var gibi bir sürü geyiğin döndüğü kendi bir oluşumu var. Buraya dönecek olursak da perdede gördüğümüz ağ babaları da işte Japon yapımı Battle Royale, Dirty Dozen, Rollerball aynı şey.
Hı. Evet.
Ya zaten Rollerball'la çok bence konsept olarak da birbirlerine yani aynı dönem olmasıyla alakalı bu arada.
Rollerball tabii. Benziyor tabii. Hı hı.
Bir de yine aynı dönemden Death Race 2000 aynı şekilde.
Death Race 2000 kesinlikle. 1975 yapımı.
David Carradine'in başrolde oynadı.
Evet. Roger Corman'ın yönetmiş olduğu film.
Corman'ın zaten hani ya Corman'ın filmografisi çok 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 değerli. Ya bu birazcık Death Race oraya göre ortalama kalıyor ama baktığımız zaman o dönem için muhteşem bir yapım.
Kesinlikle. Ve daha sonraki yıllarda da video piyasasında özellikle video kaset dönemini yaşamış arkadaşlar bunu iyi hatırlayacaklardır. Video kaset döneminde de Ölüm Piyangosu diye bir film vardı. Bu da Running Man'in remake'i. Yani çünkü %80 benziyor. Orada da bir yarışma esnasında suçlular öldürülüyor. Tabii biraz şiddet dozu yüksek.
Hı hı.
Yani Running Man gibi değil ama daha şiddet dozu yüksek. Öyle bir film de vardı, Ölüm Piyangosu diye. Orijinal ismini şu anda hatırlayamıyorum ama şuraya bir yere yazarız biz.
Evet.
Öyle bir filme de ilham olmuş. Ayrıca Amerika'daki American Gladiators diye bir TV show var. Bu Türkiye'ye genç gladyatörler olarak aktarıldı. Star'ın ilk yıllarında sabah sabah yayınında vardı. Genç gladyatörlere de ilham olmuş bir filmdir bu aynı zamanda.
Ya bir de şöyle bir şey var şimdi, bazıları diyor ki işte Stephen King ve işte bizim yani Running Man ekibi, film ekibi de işte o zamanlardan bugünü görebilmişler falan gibi bir şey var.
Evet.
Aslında o zamanlardan bugüne ilham olmuşlar gibi geliyor bence.
İlham olmuş aslında. Bir de film zaten 2017 ve 2019 yılları arasında geçiyor.
Evet.
Öyle bir dönemde geçiyor yani.
Dönemde geçiyor. Ve şöyle bir durum var. Şimdi mesela bunun çok feci çakmaları da çıktı son 10 yıl içerisinde.
Çıktı tabii.
İşte Açlık Oyunları.
Evet.
Kitap olarak bence zaten Running Man filminin imitasyonu gibi. Belki hani doğrudan Stephen King'den çaktı diyemeyiz ama Running Man filminde ne varsa Açlık Oyunları'nda birebir aynısı vardı.
Evet. Vardı tabii.
Sonrasında Maze Runner gibi. Hani burada konseptler şöyle değişiyor. Ya bir distopya oluyor ya bir gelecek tasviri oluyor. Ya da işte son dönemde biliyorsun bir de Squid Game gibi bir manyaklık çıktı.
Squid Game çıktı tabii.
Aslında aynı, tamamen aynı kodları ama şöyle bir durum var.
Evet.
Belki Running Man'in çok da underrated olmasıyla mı alakalı bilmiyorum. İzleyen herkes bu izlediği materyali işte özellikle Squid Game çok işte bla bla bir şey. Ulan Allah Allah, Squid Game'i bu arada 2-3 bölüm izleyebildim.
Evet.
Yani çok fazla izledik zaten biz bu hikayeyi.
Ya film bu arada şöyle bir şey, hani gerçekten de underrated ve çok düşük bütçeli bir film. Yani kendi bilim kurgu dünyasına göre düşük bütçeli. Filmin girişini hatırlarsın sen, bir helikopter sahnesi var, saldırı sahnesi.
Evet, evet.
O görüntüler footage. 1976 yapımı King Kong filminin footage görüntülerinden <laughs> elde edilerek kullanılmış o sahne.
O zamanlar Envato falan yok abi.
Evet. Yok tabii, tabii yok aynen.
İnternetten alamıyorlar. <laughs>
Yani o derece düşük bütçeyle halledilmeye çalışılmış bir film yani.
Evet. Ama mesela bak bunu biz seninle konuştuk daha önce. Bu filmin başlangıcında bir adamın kafasının patlama sahnesi var.
Evet, evet.
Ve şiddet dozajı yani tasma var.
Çünkü onların boynunda bir tasma var. Elektronik bir tasma.
Burada biliyorsunuz Suicide Squad gibi, işte Suicide Squad'da aslında bu tasma şeyini belki ödünç aldığı yerlerden biri olabilir diyorum.
Mutlaka tabii.
Yani illa vardır bir hani çiple takip etme, tasma işte belli bir sınırdan çıkarsa yanlış bir şey yaparsa patlatma gibi.
Evet.
Ama o sahneyi ben filmi bu arada dün akşam yarısını, bu sabah da diğer yarısını tekrar hatırlamak için izlediğimde <laughs> ha.
Bu hafta 3 defa daha izledim filmi. Çizim yaparken sürekli taktığım bir kasettir bu. Çizim yaparken izlerim yani, dinliyorum, izliyorum, yine izledim 3 kere yani.
<laughs> İzlerken fark ettiğim bazı şeyler, bunların hiçbirini bugüne taşıyamayacağımızı düşünüyorum.
Evet.
Yani oradaki patlama sahnesini bugün biz televizyonda göremeyiz.
Tabii, tabii.
Ama senin dediğine göre ben çünkü çok net hatırlamadım o patlama sahnesini. Show TV'de biz bunu görmüşüz, patlama sahnesini çiğ bir şekilde.
Tabii ya, tabii vardır, vardır, tabii, tabii.
Yani
Ölüm sınırı devre dışı. Ölüm sınırı devre dışı.
Tamam, gidiyorum.
Ölüm sınırı Ölüm sınırı devre dışı.
Hayır, gitme! Nereye gidiyorsun? Niko, geri dön! Ölüm sınırı henüz kaldırılmadı.
Sınırı devre dışı. Sınır tasmalı bir mahkum yok edin, yok edin. Sınır tasmalı bir...
Şuna bir bak. Dün hapishaneden kaçan mahkum bu. Evet. Bakın. Şu orospu çocuğunun koşmasına bir bakın. Muhteşem bir...
Tabii vardı tabii.
Kim iyi bir şekilde.
Hatta şu kopyada yani bütün sahneler full var.
Yani full var.
Bir de Show TV'nin ve özel kanalların mesela Star'ın da o dönem bir özelliği var. Filmleri en uzun versiyonlarıyla yayınlıyorlardı. Mesela Kickboxer'ın dedim ya Director Cut'ını yayınladılar yani. Öyle bir şey yani.
Evet, evet.
O dönem full yayınlıyorlar.
Bu arada tabii yine Predator şeyinden de girelim. Jesse Ventura.
O adamını çok severim onu.
<laughs> Jesse Ventura ile birlikte aynı senede Predator'da da yer alıyor ve ilginçtir ki Jesse Ventura daha sonrasında Minnesota valisi olarak <laughs> görev yaparken Arnold Schwarzenegger da yıllar sonra Kaliforniya valisi olarak, yani aslında valiler <laughs>
Evet. Ya bu arada Arnold Schwarzenegger vali olduğu zaman, yani valilik seçimlerine hazırlandığı zaman onun seçim aracında da The Running Man yazardı.
ha koşana yani ekmeğini öyle yiyebilmiş.
Evet tabii yani koşan adam koşuyor yani. Zafere koşuyor.
Yani sinemada fazla bir şey yapamamış, varlık gösterememiş belki ama ekmeği öyle yenmiş.
Tabii tabii. Hı hı. Evet.
Ben hala da şeyi gerçekten anlamıyorum. Yani muadillerinin bu kadar izlendiği, bu kadar tuttuğu, bu kadar baş üstünde tutulduğu bir dünyada Running Man'in gerekli ilgiyi görememesinin ardında çok farklı bir şey var. Yani
Bence bu şeye bağlı. Yani ben kendi tahminime göre Predator'la aynı dönem çıkması, onun filmin gölgesinde kalıyor olması ve yeteri kadar reklam yapılmaması. Tabii.
Tabi o zamanlar Arnold'un da kaşesini yeni yeni yükselmeye başladı.
Tabii ki. Arnold'un
Arnold'un kaşesinin aslında tam olarak gerçekten yükselmeye başladığı dönem Terminator 2'nin sonrasına denk geliyor. Hani öncesinde yükselen bir yıldız ama her zaman bir batma riski var Arnold filmlerinin.
var tabii.
Herhalde bunda da
Ya biz geçen hafta mesela Conan bölümünde bir önceki hafta dedik ya işte Arnold'un bütün rolleri Conan'dan etkileniyor.
Hı hı.
Hani Conan esintisi var. Conan filmi Arnold için bir okul gibiydi dedik. Bu Running Man'de çok sık görmek mümkün. Kavga sahnelerinde özellikle Buzzsaw karakteriyle dövüştüğü zaman tam bir Conan dövüşüdür o yani.
Evet.
Çok benziyor orada da.
Bu arada Boston dedin, karakterlerimizin isimleri de çok ilginçtir.
Evet, onlar tam bir oyun karakteri gibi. Ben orayı sana bırakıyorum özellikle dostum.
Tabii. <laughs> İşte Sub-Zero gibi büyük ihtimalle Mortal Kombat'taki Sub-Zero'ya da ilham olmuş olabilir.
İlham olmuş olabilir tabii.
Diğer taraftan işte Dynamo herkesin sevdiği, yani muhteşem bir tasarıma sahip.
Dynamo tabii. Kendisi aynı zamanda bir opera sanatçısı. <laughs> Hatta filmde de Marriage of Figaro isimli bir aryadan bir bölüm okuyor. Yani öyle bir opera sanatçısı. Erland Vandit ismi, orijinal ismi. Buraya yazarız şimdi ismini.
Öyle bir bilgi de var. Kendisi bir opera sanatçısı.
Evet, bu arada bir de Fireball diye bir karakter vardı.
Tabii.
Karakterler de şey aslında yine 90'lı yıllardaki çok karakterli bilgisayar oyunlarına ilham olacak tarzda karakterler. Yani sanki bir şey gibi, yani bütün karakterlerin kendine has bir kitlesi, kendine has bir hayran grubu olabilecek tarzda tasarlanmış.
Tabii.
Yani eğer iyi bir PR yapılsaydı mesela Star Wars'taki işte ne bileyim Boba Fett, işte Jar Jar Binks belki yetişkinler sevmiyor ama çocukların sevdiği bir karakterdi.
Evet.
Ne bileyim işte Darth Vader, şu su bu su gibi farklı farklı karakter skalalarına, yani böyle insanların izledikten sonra kolektif hafızalarında yaşatacakları türden ilginç karakterleri vardı filmin. O açıdan da çok renkli bir film aslında bakınca yani.
Evet, aynen. Evet, kesinlikle ve mesela Sub-Zero karakterini canlandıran Toru Tanaka isimli oyuncu daha önceki yıllarda James Bond filmlerinin birinde de oynamıştı. Ve aynı zamanda Chuck Norris'in bir filminde de oynuyordu. An Eye for An Eye isimli Chuck Norris'in filminde de yine kötü adam olarak oynuyordu. O da daha sonra hayata veda etti. O da bir aksiyon yıldızı olarak bilinir Toru Tanaka.
Hı hı. Evet.
The highest rated TV show in history. Can you lift? Arnold Schwarzenegger is the Running Man. The prize is his life. How about the lights? The Running Man.
Aslında filmin oyuncu kadrosu Predator'un oyuncu kadrosuyla çok benzer.
Hı hı.
İşte Jesse Ventura var dediğimiz gibi, Sven Ole Thorsen var ki Conan'daki Thorgrim karakterini canlandıran aktör.
Evet.
Burada da Richard Dawson'un canlandırmış olduğu Killian karakterinin yardımcısı yanında. Ayrıca şey var, Maria Conchita, o kadın yani aktris.
Hı.
O da daha sonra Predator 2 filminde oynamıştı. Yani Predator film 1 filminde oynamadı ama 2'de oynadı.
Hı hı.
Bu arada Predator filmiyle ilgili şöyle bir bilgi de var Jesse Ventura ile Arnold Schwarzenegger arasında. Yönetmen Jesse Ventura'ya çok yakın plan çekmek istemiyormuş. Çünkü Arnold'dan çok daha iri yarı olduğu için Arnold yanında ufak tefek görünüyor ve filmin baş karakterinin gölgede kalmasını sağlıyor diye sahneler ayrı ayrı çekilmiştir dikkat ederseniz.
Ha. Hepsi üçkağıtçı bunlar.
Evet. <laughs> Böyle bir bilgi de var yani bu filmlerle ilgili.
<laughs> Ha bu arada şeyi söyledim mi bilmiyorum. Stephen King, yani Richard Bachman. <laughs> Richard Bachman 10 gün içerisinde yazıyor kitabı. Böyle bir tabii böyle bir de bir ilginç bir şey var.
Öyle mi? Evet. Evet, süper.
Normalde işte o yüzden kitap aslında birazcık daha hafif gelir içerik olarak insanlara.
Evet.
Ki zaten biliyorsun aslında Stephen King kitaplarının da genel kaderi uyarlama sırasında çok fazla şey kaybetmesi ya da onlara çok fazla şey eklenmemesi.
Evet. Evet. Aynen.
Bunun en başat örneği zaten Shining.
Kesinlikle.
Shining Stephen King'i delirten bir film. Yani çünkü yapıyla <laughs> yani yapıyla hiçbir alakası yok normalde.
Tabii. Adam yazarken cinnet geçirmiş yani, değil mi?
Stanley Kubrick'in bir de sürekli olarak setteyken değiştiriyor aslında şeyi.
Hmm.
Yani aslında Jack Nicholson'ın da delirmemiş olması büyük bir.
Yani o filmde aslında herkes gerçekten de cinnet geçirmiş değil mi?
<laughs> O yüzden zaten aslında filmi o kadar sevmemizin sebebi de gerçekten herkesin kafayı yemiş olması.
Demin dediğim.
Shelley'nin de orada delirmek üzere olması.
Tabii. O bayağı bir zorlanmış.
Evet.
Çok çok zorlanmış yani yönetmen tarafından.
Evet.
Yani yönetmenin ona çok baskı yaptığını hissetmiş yani. Çok kendi baskı altında hissediyormuş.
Hı hı. Büyük ihtimalle zaten hani Kubrick'le çalışabilmek bilmiyorum. Bize anlatıldığı kadarıyla <laughs> yani
Kolay değil, hiç kolay değil. Onunla çalışan oyuncuların hepsinin ortak anlattığı şey çok zor bir adam olduğu yani. Tabii.
deliriyorlar. O zorluğun tabii ki.
Sonradan da değerini anlıyorlar ama diyorlar yani bize gerçekten büyük bir deneyim kazandırdı yani.
He.
Tabii.
Tabii bir de şimdi biz izleyici olarak bu kadar trivial bilmeden izliyoruz ve hastası oluyoruz o filmlerin.
Evet. Evet.
Ondan sonra şeyi öğreniyoruz. Evet, hastası olunacak bu filmleri yapabilmenin yolu ne yazık ki herkesin delirmesinden geçiyor.
E tabii canım, o kolay şeyler. Hani derler ya zafere kolay yollardan ulaşılmaz diye.
Burada da işte gördüğümüz yine Stephen King yine çıldırmış olabilir ya da iyi bir para yatırdılarsa belki çıldırmamıştır <laughs> bilmiyorum ama çünkü biliyorsunuz Cinnet'i de kendisi tekrar bir çekmeye çalıştı. Çok ilginç bir şekilde Running Man'in bir remake'i yapılmadı.
Remake'i bence gerekiyor. Ve bu filmi çok severim. Yani ilk 10 listemde vardır benim favori listemde. Fakat remake'i gerekiyor. Gerçekten sağlam bir remake yapılabilir. Çünkü o dönem dediğimiz gibi düşük bütçeyle çekilmiş. Gerekli kadar reklamı yapılmamış. Ve bence böyle bir konunun, böyle bir romanın tekrardan çok sağlam bir şekilde beyaz perdeye uyarlanması ve seyirciyle buluşturulması bence çok gerekiyor. Bunu da yapılmasını belki buradan gerekli insanlara duyururuz yani.
Duyurun arkadaşlar, siz İngilizcesi iyi olanlar falan.
Bu arada filmdeki televizyon şovmeni Killian, yani Richard Dawson'un canlandırmış olduğu Killian karakteri gerçek kişiliğine de benziyormuş. Onu arkadaşları öyle söylüyor. Bir de TV şovu sunuyormuş 1976 yılında. Bir TV şovu sunuyor. Ve gerçek hayatta da Arnold Schwarzenegger'le çok samimi arkadaşmış. Killian karakteri Türkiye'de de benzerleri var. Bunlar kimdir? Mehmet Ali Erbil ve Güner Ümit. Süper Turnike yarışmasına çok benzer bu yarışma. Onun bir sanki yabancı versiyonu gibi. Yani içerik benzemiyor ama adamın hareketleri, tavırları falan tam bir Güner Ümit'tir yani.
Bir de tabii şey de var yani şimdi Acun kültürüyle de çok benzeştiriliyor yani.
Ha, tabii ona da benziyor. Evet. Sonradan da benziyor.
Yani şu anda aslında izlediğimiz bütün
Ya filmde aslında geleceğe dair çok şeyler var. Mesela plazma TV'ler var.
Ama nedense müzik kasetleri hala müzik kasetleri olarak kullanılıyor filmde. Yani o teknolojiye daha ulaşamamışlar.
O da çok normal. <laughs>
O müzik kaseti çıkarıyor diyor ya, bu yasaklar listesindedir falan diye.
Belki de sadece görüntüsü güzel diye kullanmışlardır.
Bildiğin kaset yani. Belki de evet.
Yani bazı şeyleri de görüntüsü güzel ve şey hani
Filmin en sevdiğim sahnesi ise o Hawaii gömlekli olduğu, Arnold Schwarzenegger'in Hawaii gömleği giydiği ve kadına diyor ya üzerime kussan da sıkıntı değil, belli etmez zaten diyor falan diyor.
ha, ha, sıkıntı değil.
Çok güzel orası.
Birazcık daddy joke ve one-liner konusunda zengin bir yapım.
Evet.
Bir de Arnold Schwarzenegger işin içinde olunca zaten bu daddy joke'lar illaki oluyor.
Evet.
Ondan kaçış olmuyor.
Bu arada filmin efsane afişi şu resim görselde gördüğümüz gibi. Şu afiş İtalyan ressam Renato Casaro tarafından çizildi.
Cassaro.
Casaro'nun bence en sağlam eserlerinden biridir Rambo'dan sonra. Çok önemli bir eserdir.
Cassaro'ya da çizdirebilmişler ama yani afişi neticede.
Tabii, tabii, aynen.
Bu arada ben bunun ancak yakın planda anlayabiliyorum çizim olduğunu.
Hı? Tabii çok şey, adam acayip detaylı çalışıyor ve eserleri de çok büyük değil şu boyda.
Cassaro'nun evet.
Yani 35'e 40 ya da 40'a 40 gibi bir şey çalışıyor yani.
Büyük ihtimalle Türkiye kapağı da ya Şahin Karakoç ya ha, birebir aynısı.
Türkiye yok, Türkiye kapağı da aynıydı. Buydu ama filmin ismi Ölüme Karşı Koşan diye çevrilmiş.
Koşan. Evet.
Televizyonlarda ise daha düzgün çevrildi. Koşan Adam diye yayınlandı ki gerçek ismi de Koşan Adam yani.
Bir de benim tabii ki kaçırmak istemediğim bir diğer detayda filmin müziklerini Tango ve Cash ve Sosyete Polis'in de müziklerine imza atan neydi lan?
Evet, Beverly Hills Cop.
<laughs> Bir dakika. Ha, Harold Faltermeyer imza atıyor.
Evet.
Harold Faltermeyer de normalde tabii ki mesela Sosyete Polisi'nin müziği çok böyle şeydir. Aslında kült bir müzik diyebiliriz.
Tabii canım çok şeydi yani akıllarda kalan bilen bir müzik.
Burada da daha fazla böyle tamam.
Hep dilimize dolanırdı yani. <laughs>
Mesela bu basit şeylerden gidince dilimize dolanıyor ama burada birazcık da baslar böyle hani gerilimi sürekli olarak hissettiren farklı bir şey var.
Evet. Bu arada şey de var. Şimdi tamamla, ben başka bir şey daha anlatacağım.
Mesela şey gibi değil. Tango ve Cash veya Sosyete Polisi'nin müzikleri birazcık daha izleyiciyi çağırır.
Evet.
Burada böyle izleyiciyi yer yer rahatsız eden vuruşları olan bir şey dil, müzik dili var.
Tabii. Daha gerilimli tabii.
Evet, evet.
Bu arada şey de var filmde. Mesela son yıllarda popüler olan deepfake var biliyorsunuz.
Ha, doğru, deepfake var yani.
Evet, bu filmde ilk kez deepfake'in kullanıldığı bir film.
Evet.
O oyuncuların yüzü değiştirilir ya, hani yalan haber yapmak için, yanlış olarak yanlış videolar, yalan videolar yayınlamak için deepfake özelliğinin de ilk defa kullanıldığı filmdir.
Aha, aha.
1987 yapımı Running Man.
Ben de dün akşam izlerken fark ettim o.
Evet.
Ulan dedim herifler yani
Bildiğin bilgisayarla değiştiriyorlar. O suratı diyor ya onu oraya, onu oraya alacaksın falan diye.
sonrasında sanırım Görevimiz Tehlike 3'te işte orada da şey vardı.
O daha yakın zamandaki film tabii.
Ha, tabii şeyde vardı yine. Oradaki deepfake'ten ziyade 3D insan suratına yerleştirilmesi gibi bir teknoloji vardı yani.
Bir de deepfake'in manuel versiyonu da ilk defa Rusya'dan Sevgilerle James Bond filminde kullanılmıştı. Sean Connery'nin maskesi vardı ya, çıkarıyordu yüzünden falan.
Aa, evet. Aha, evet. Yani oralarda gerçekten de teknolojik öngörüleri zaten bu zaten dediğin gibi o deepfake olayı kitapta yoktu sanırım.
Onlar manuel deepfake tabii. Evet. Hı hı.
Bu yine tabii ki filmle birlikte hayatımıza girmiş güzelliklerden biriydi.
Tabii senarist eklemiştir onu oraya.
Hatta bana sorarsan da çok net bir şekilde şeyi söyleyebilirim. Yani film kitaptan çok çok daha önde. Yani kitap okuduğum zaman, ilk okuduğumda sanırım 12-13 yaşında olmam lazım.
Tabii.
Hani o zaman okuduğumda bana böyle çok böyle aşırı kafamı açacak şeyler, hani yaşımın küçük olmasıyla alakalı değil.
Evet.
Bence kitabın katmanlarının film kadar katmanlandırılmamış olmasıyla alakalı. Bugün belki remake'inin çekilmeme sebebi de işte bu açlık oyunları, Maze Runner'lar, ne bileyim Squid Game'ler falan filan o kadar çok böyle hype'landı ve bunlar hepsi pahalı yapımlar.
Tabii.
Belki hani şey demek istememiş olabilirler. Zaten remake kıvamında bunlar yapıldı. Hani bir remake daha yaparsak belki izleyici yorulabilir şu anda ve şey yapabilir.
Evet.
Yeni nesil izleyici de, bilmeyen izleyici de şey diyebilir. Ulan açlık oyunlarından çalmışlar. <laughs>
Bu arada film kendi döneminde mesela Show TV'de 94'te yayınlandığını söyledim. O zaman diğer gün yine okulda herkesin dilindeydi bu. Yani herkes izlemişti o akşam.
Ha, evet.
Çünkü seyirci çekebilen bir film.
Bir de Arnold var yani.
Evet tabii canım, hem Arnold Schwarzenegger bir de cidden Arnold'un çok iyi bir performansı aksiyon olarak.
İlla ki izliyordur. Evet.
Yani izlemeyenler için bence büyük bir kayıp, onu mutlaka izlemelisiniz.
Ha, şeyi de ekleyebiliriz bu arada. Arnold'un normal bir insan rolünde olup da en az konuştuğu film budur herhalde.
Evet.
Hani <laughs>
İçinden bir metal iskelet çıkmayan film yani.
yani Terminator'da da Conan'da da hani yine bu kadar fazla konuşmuyor ama bir insan olarak insan rolünde belki Red Hat'te de bu kadar.
<laughs> Evet.
Red Hat'te bu kadar konuşuyor mu?
Red Heat'te de az konuşurdu. Çok az konuşurdu.
Az konuşuyor.
Hatta orada filmin sonuna doğru tam bir kirli Harry taklidi yapıyor. Hani orada tabii.
O zaman bir daha düzeltelim. Arnold Schwarzenegger'in Amerikalı ve normal bir insan rolünde en az konuştuğu <laughs> öyle bir revize yapalım yani.
Filmin aslında oyuncu kadrosu da çok iyi. Dedik ya mesela Jim Brown var.
Evet.
Jim Brown 1970 yılında El Condor filminde Lee Van Cleef'le Western filmlerinde oynamış bir aktör.
Evet.
Burada Fireball karakterini canlandırıyor. İşte demin de söylediğimiz gibi tekrar edelim. Jesse Ventura, işte Sven Ole Thorsen, Maria Alonso Conchita gibi aktörler var, aktrisler var. Film her yönüyle bence çok zengin ve iyi ki de böyle bir film çekilmiş ve Arnold Schwarzenegger de başrolde oynamış. Afişinden, konusundan ve görsel efektlerine kadar her şey dört dörtlük, bence süper bir film yani.
Evet, o zaman tavsiye ederek bence eklenecek her şeyi ekledik gibi görünüyor.
Başka ne ekleyebiliriz? Evet, The Running Man hakkında bunları sizlere ulaştırabiliyoruz, bunları anlatabiliyoruz. Böyle bir şekilde sohbet ettik. Önümüzdeki programda bir başka kült filmle, önemli bir filmle yeniden Retroville ve Betamax Video Collaboration'la karşınızda olmak ümidiyle hepinize hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.